Merhabalar. Bugün sizlerle inşaat elektrik tesisatı desant uygulamasıyla beraberiz. Ya şöyle klişeleşmiş bir söz var. Sizi neden işe alalım? Biz onu kendimizle ilgili şöyle söyleyelim. Bize neden iş vermelisiniz? İnşaat bütün ustaların beraber ve ayrı ayrı uzun süre çalıştıkları bir ortam. Şimdi burada yatay ve dikey kırımlara özen göstererek yapmış olduğumuz bu tesisatta mutfak dolapçı arkadaşın dolabını takarken bizim borularımızı delmesini engelliyoruz. <clears throat> Kırımı az yaparak, özellikle şu bims olan bölümlerde aralarını boşaltarak, çok kırılan yerlerde de alçıyla kendi sıvamızı yaparak sıvacı arkadaşların da işini kolaylaştırıyoruz. İşini güzel yapan herkese selam olsun. Hayırlı günler.